bir Mayıs'ta Sokağa ve Eyleme. Korona salgını son haftalarda dünyada ve Almanya'daki en çok tartışılan gündem. İnsanlığın geleceğine dair düşünceler günlük yaşamı ciddi bir toplumsal kaygıya dönüştürmüş durumda. Ancak tüm bu kaygılara rağmen toplumsal gerçeklik başka bir şeye işaret ediyor. Her bir yanda koronavirüsünün yayılmasını önlemek amacı ile evde kalın çağrıları yapılıyor. Peki hayatlarını sürdürmek için çalışan ücretli işçiler nasıl evde kalacak? Üretimi hayati olmayan birçok fabrika hala çalıştırılmakta. Hala milyonlarca insan işini kaybetmemek için işlerine gitmekte, yaşamlarını tehlikeye atmaktadırlar. On binlerce posta çalışanı, market ya da benzeri işlerde çalışan emekçiler hem fiziksel hem de psikolojik baskı altındalar. on iki saat çalışma süresi, altmış saat haftalık çalışma, biz almayalım. Alman devleti otuz bir Temmuz tarihine kadar çalışma saatlerini koronavirüsüne göre planladı. Buna göre sağlık, gıda, enerji ve ulaşım sektöründe çalışan emekçiler günlük on iki saate kadar çalışmak zorunda. Yani bu sektörlerde çalışan emekçilerin zor koşulları daha da katmerleşmiş oldu. Bu zorunlu alanlarda yapılması gereken çalışma saatlerini artırmak yerine daha fazla kişiye bu alanlarda iş olanağı sağlanmasıdır. Şirketlere değil, sağlığa bütçe. Sağlık sistemi on yıllardır neoliberal politikalar kıskacındadır. İnsan temelli sağlık sistemi yerine şirket mantığı ile çalışan hastane ve ona ait sistemler işletilmektedir. Hastane ve kliniklerde fabrikavari bir çalışma düzeni bulunmaktadır. Hasta insanlar da birer müşteri olarak görülmektedir. Hastanelerin baz aldığı sistem gerekli olsun ya da olmasın daha fazla hastanın ameliyata alınması ve sigortadan sağlanacak gelir olmaktadır. Şimdi korona salgını sürecinde ne ortaya çıktı? Sağlık en temel insani haktır, satılamaz. Günler içerisinde tükenen tıbbi maskeler, nüfusa oranla çok komik oranlarda solunum cihazları, yetersiz yatak kapasiteleri, son yıllarda kapanan hastaneler durumu ortaya koymaktadır. Büyük dünya tekellerinin kurtarılması için harcanan ödeneklerin küsuratı bile sağlık sistemine harcanmamaktadır. İşçi sınıfının kurtuluşu kendi ellerindedir. Elverişsiz sağlık koşullarında çalışmamıza rağmen ücretlerimiz sürekli olarak hayat pahalılığı karşısında erimektedir. Salgın krizi günlerinde fırsat bilinerek birçok işletmede hak gaspları yaşanmaktadır. Sermaye sahipleri sınırsız karar yetkilerini ellerinde bulundururken sendika ve işyeri temsilcilikleri salgın günlerinde kolektif karar alma imkanlarından uzak tutulmaktadır. Buzdağının altında milyonlarca yeni işsiz bulunmaktadır. Tüm bu sömürü çarkı devam ederken protesto etme ve sisteme müdahale etme haklarımız ellerimizden alınmaya çalışılmaktadır. Fiziki mesafe koşullarının yerine getirilmiş olmasına rağmen Birçok demokratik buluşma zor yoluyla engelleme ile karşı karşıya kalmıştır. bir Mayıs, işçi sınıfının ve ezilenlerin mücadele günüdür. Almanya'da işçi sendikalarının bu yılki uzlaşmacı tutumu ortadadır. Ancak nasıl ki milyonlarca işçi ve emekçi sağlıksız koşullarda işlerine gidiyor ise ve buna sessiz kalınıyorsa bir Mayıs'ta da bu sömürü çarkına hayır demek meşrudur. Almanya Göçmen İşçiler Federasyonu AGİF olarak halk sağlığını tehlikeye sokmayacak ve fiziki teması göz, göz, art, göz edecek her türlü bir Mayıs eyleminin yapılabilir olduğunu düşünüyoruz. Mücadele eve sığmaz. Herkese eşit, parasız ve nitelikli sağlık hizmeti. Tüm işçi ve emekçi, emekçilerin ücretli tatile çıkarılması ve tüm yoksulların temel ihtiyaçlarının karşılanması, işten atılmaların yasaklanması, sınırlardaki ve kamplardaki mültecilerin sağlıklı yaşam koşullarına kavuşturulması talepleriyle sokağa çıkalım, küçük küçük gruplar da olsa yaratıcı eylemimizi ortaya koyalım. Tüm demokrasi ve emek güçleri olarak ortak mücadele yürütelim. Yaşasın bir Mayıs, yaşasın işçi ve emekçilerin sömürüye karşı mücadelesi. Almanya Göçmen İşçiler Federasyonu.